Evet sayın seyirciler. ALKOLİCO Madrid pandemik minör maçı başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Şimdi Hacı'da top. Sol tarafa bir pas. İsmail uzak noktayı düşündü. Orada defansın müdahalesi var. Korner. İsmail kullandı korneri. Barış vurdu kafayı dışarıda. İsmail bıraktı Barış'a. Barış alabilecek mi önüne? Alamadı. Şimdi hızlı hücum şansı olabilir. Pas biraz hızlı. Kaleci Sonat hemen başlattı. Şimdi Hacı'da top. Hacı uzun noktaya gönderdi topu, bir kafa dışarıda. Alper verdi ortaya. Orada pas hatalı, Hacı'da kaldı top. İsmail, Hasan vurdu dışarıda. Etkili başladı ALKOLİCO Madrid. Korner kullanılıyor şimdi. Hasan kullanıyor korneri. Yerden kullandı. Barış vurdu. Defanstan döndü. Şimdi Hacı. Şimdi hızlı hücum şansı. Orada pas hatalı, Barış girdi araya. Barış sıyrıldı. Barış vurdu uzaklardan. Dışarıda. Hasan. Hasan vuracak, vurdu. Defanstan döndü. Orada Hacı rakibe gelmesine izin vermedi topun. Barış güzel sıyrıldı. Barış her zamanki gibi sayın seyirciler. Şimdi Hasan vurdu. Defanstan döndü. Güzel bir hareket oldu. Güzel sıyrıldı. Sonrasında defansın kritik müdahalesi sonucu out. Oyun kurma düşüncesinde pandemik minör. Uzun noktaya bir pas. Kontrol etti. Şimdi verdi ortaya pasını. Orada bir müdahale var. Aykut'a faul. Barış. Barış uzunca gönderdi topu. Hasan vurdu. Kaleci. İkinci pozisyon yine kaleci. İki tane net kurtarış izledik. Şimdi Aykut'la hücum şansı olabilir. Aykut araya verdi. Barış'ta kaldı top. Verdi İsmail'e. İsmail bıraktı Hasan'a. Hasan sıyrıldı. İçeriye düşündü. Alper'de kaldı top. Alper kaldırdı topu. Bedirhan kafayla indirdi. Orada kimse yok. Hacı verdi İsmail'e. İsmail kaldırdı içeriye doğru bir kafa. Direkten kalecide net bir pozisyon kaçtı. Hacı ilerliyor sol taraftan. Aldı önüne, vurdu kaleye, dışarıda. Sıyrıldı orada, içeriye bir pas düşüncesi gelmedi.
Hasan bıraktı Hacı'ya. Hacı vurdu dışarıda. Hacı verdi Hasan'a. Hasan sıyrılamadı orada. Şimdi Alper girdi araya. Alper uzak noktayı düşündü. Güzel sıyrıldı orada. Şimdi verdi. Ahmet vurdu. Dışarıda. Şimdi Alper. Aykut'un önünde kaldı top. Aykut çizgiye kadar indi. Sonat kesti orada topu. Şimdi Alper verdi İsmail'e. İsmail koşuyor. Hasan aldı topu. Hasan güzel sıyrıldı. Hasan ilerliyor. Çizgiye kadar indi orada. Orada Hasan'a yapılan bir müdahale var sayın seyirciler. Faul. Serbest vuruş kullanılıyor. Barış topun gerisine direkt kaleye vurdu. Sonrasında Hacı dokundu orada ama zor bir pozisyondu. Dışarıda out. Aykut verdi Alper'e. Alper verdi Bedirhan'a. Bedirhan sağ tarafta Ahmet'i gördü. Ahmet yetişemedi. Orada avantaj pozisyonu vardı. Faul. Evet, topun gerisinde Aykut var. Tehlikeli bir nokta. Aykut vurdu. İsmail'e çarptı. Korner. İsmail'in elle müdahalesi sonucu penaltı kazandı Pandemik Minör. Aykut geldi, vurdu ve attı sayın seyirciler. Aykut'un golü 1-0 oldu durum. Evet, Aykut'un golüyle Pandemik Minör 1-0 önde. ALKOLİCO Madrid daha etkiliydi oyunda bu vakte kadar ama Pandemik Minör buldu golü. Şimdi Alper. Bedirhan gitti orada aldı, çaldı topu. Sonrasında Alper'in müdahalesi var. Faul. Alper kullanıyor serbest vuruşu. Uzak noktaya Aykut'a doğru, Aykut kontrol etti. Aykut sıyrıldı, vurdu. Alper orada. Her yere koşuyor Alper gerçekten. Şimdi Hacı. Hızlı hücum şansı olabilir. Hacı ilerliyor. Hacı'nın pası gelmedi. Oyun devam ediyor. Barış. Barış vurdu uzaklardan, defanstan döndü. Hacı alabilecek mi önüne? Alper girdi araya. Şimdi Alper verdi Aykut'a. Orada Bedirhan'ın koşusu verdi. Görmedi Alper. Şimdi Ahmet'e bir pas. Ahmet yetişemedi topa. Out. Ahmet çaldı topu. Ahmet bıraktı Bedirhan'a. Bedirhan bıraktı Aykut'a. Aykut vurdu. Barış'a geldi orada top. Korner. Korner kullanıldı. Ahmet vuramadı kafayı. Sonrasında orada bir yüze top var. Umarız ciddi bir şey yoktur. Evet sayın seyirciler, Hacı'nın önemli bir şey yok. Bu sevindirici bir haber. Şimdi Alper buluştu topla.
Orada Bedirhan koşuyor. Sonra uzaklaştırdı topu. Alper verdi Barış'a. Barış koşuyor. Barış vurdu. Defanstan döndü. Gerçekten Pandemik Minör bu dakikaya kadar çok iyi kapandı sayın seyirciler. Neredeyse şutların hiçbiri kaleye bile gitmedi. Direkt defanstan dönüyor. Şimdi Aykut sıyrıldı orada. Top hala Aykut'ta. Araya Bedirhan'a, Bedirhan tek pas, bir kafa dışarıda. Hasan kurtardı topu, orada ilerliyor. Hücumda çoğalması lazım ALKOLİCO Madrid'in. Alper vurdu dışarıda. Aykut. Aykut sıyrıldı. Aykut ilerliyor. Aykut vurdu. Dışarıda. Az farklı dışarıda. Hacı ilerliyor. Hasan. Hasan vurdu uzaklardan dışarıda. Ve ilk yarı bitiyor sayın seyirciler. İlk yarı sonucu Pandemik Minör 1, ALKOLİCO Madrid 0. Hasan. Hasan kurtardı topu. Verdi sağ Hacı'ya. Defans girdi araya. Hasan koştu ve geri aldı topu. Top hala Hasan'da. Şimdi İsmail. Hacı izin vermedi orada, koştu aldı topu. Hacı'nın biraz devreye girmesi lazım. Hacı içeriye düşündü. Kalecide kaldı top. Hasan aldı önünü. Hasan vurdu. Az farklı dışarıda. ALKOLİCO Madrid ikinci yarı hızlı başladı. Alper'e vurdurtmadılar orada. Hacı koştu aldı topu şimdi. Çizgiye kadar indi. Verdi Alper'e. Alper vurdu ayağının dışıyla dışarıda. Sonuç hala 1-0 sayın seyirciler. Şimdi uzun bir pas. Bedirhan dokundu topa ama kontrol edemedi. Barış'la şimdi hücuma çıkıyor ALKOLİCO Madrid. Barış vurdu. Defansa çarptı ve gol sayın seyirciler. 1-1 oldu durum. Barış'ın golü. Barış'ın golüyle durum 1-1 oldu. Biraz daha enerji geldi sanki ALKOLİCO Madrid'e. Şimdi Ahmet koşuyor orada. Barış aldı topu. Barış koşuyor. Barış vurdu. Defanstan döndü. Hacı'da top şimdi. Hacı ilerliyor. Hacı da vuracak. Hacı vurdu. Yine defanstan döndü. Şimdi Alper aldı önüne.
Alper, Alper, Alper.
Karambol oldu orada. Şimdi Pandemik Minör'de top. Aykut sağa verdi Alper'e. Defansa hızlı koştu ALKOLİCO MADRİD. Orada top Pandemik Minör'de kaldı. Şimdi Alper sıyrılabilecek mi? Sıyrıldı, vurdu. Az farkla dışarıda. Serbest vuruş Ahmet kullanacak. Ahmet şut denedi. Dışarıda. Hacı. İsmail tek pas Hacı. Şimdi Hasan. Alper rahat geldi. Hasan vurdu. Top yine direkten döndü. Hasan bugün adeta Hamit Altıntop gibi direklere takılıyor. Şimdi Hacı vurdu dışarıda. Ahmet verdi pasını güzel. Orada içeride kimse yok. Barış'a geldi top. Şimdi İsmail. İsmail koşuyor. Vurdu kaleye yerden. Dışarıda korner. Alper kullanacak hemen korneri. Korner kullanıldı. Kimse vuramadı orada kafayı. Şimdi Hacı vurdu. Mükemmel bir şut izledik sayın seyirciler. Kaleci kurtardı. Hasan vurdu. Ve gol sayın seyirciler. Orada kaleci bir anda elinden kaçırdı topu. Bir önceki pozisyonda çok güzel bir kurtarış yapmıştı. Sonrasında büyük bir hata. ALKOLİCO MADRİD 2-1 önde. Korner kullanıldı. Kimse vuramadı orada topa. Barış orada. Hasan'a güzel bir pas. Hasan kontrol etti şimdi göğsüyle. Vuracak gibi vurdu. Dışarıda. Pandemik Minör tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kazandı sayın seyirciler. Topun gerisinde Aykut var. Aykut ayağının dışıyla vurdu dışarıda. Hacı kontrol etti şimdi. Vuracak. Vurdu yerden. Kaleci son anda. İsmail. Hacı bomboş. Şimdi Hacı'ya bir pas. Hacı vurdu ve gol. Hacı'nın golü. 3-1 oldu durum. Evet, Hacı'nın golüyle ALKOLİCO MADRİD 1-0 geriden 3-1 öne geçti sayın seyirciler. İkinci yarıda farklı oynuyor ALKOLİCO MADRİD. Şimdi Alper'in presi var orada. Top Ahmet'e gelmedi. Oradaki müdahale faul. Yine Aykut topun gerisinde, bu sefer Bedirhan'a verdi pası. Bedirhan vurdu dışarıda. Şimdi ALKOLİCO MADRİD serbest vuruş kullanıyor. Topun gerisinde Barış var.
Hakem işaretini verdi. Barış vurdu. Barajdan döndü. Top hala Barış'ta. Hacı'yı gördü. Hacı vuracak gibi. Vurdu. Kaleci. Alper bıraktı Barış'a. Barış'ın pası geçmedi. Ahmet koştu, aldı orada topu. Bedirhan pas düşündü. Defans önceden sezdi ve kesti topu. Barış Alper'e verdi. Alper içeriye. İsmail için yüksek bir top. Ahmet. Alper. Aykut. Verdi sola. Gol pozisyonu. Bir şut. Kaleci Sonat. Bedirhan vurdu kafayı dışarıda. Net bir pozisyon kaçtı sayın seyirciler. İsmail bıraktı Hacı'ya. Hacı'dan pas Alper'e. Tekrardan Hacı. Hacı içeriye düşündü. Gelmedi, Aykut girdi araya. Bedirhan'a doğru yükseltti topu. Bedirhan kontrol etti. Ahmet'e bıraktı. Ahmet vuracak, vurdu. Dışarıda. Şimdi Ahmet. Aykut sıyrıldı. Bıraktı Ahmet'e. Ahmet'ten güzel bir pas. Aykut vurdu ve gol sayın seyirciler. Pandemik minör maçı bırakmıyor. 3-2 oldu durum. Aykut'un golü. Barış. Barış'tan riskli hareketler ama kaybetmedi topu Barış. Şimdi hızlı bir şekilde ilerliyor. İsmail bıraktı Hasan'a. Hasan. Hasan saklıyor topu. Sıyrılamadı orada. Korner. Korner kullanıldı. Hacı verdi Alper'e. Top hala Alper'de. İçeriye düşündü. İstediği gibi veremedi pası. Şimdi hızlı hücum şansı olabilir. Ahmet. Orada Ahmet'in ayağına bir müdahale var. Faul. Evet, şimdi topun gerisinde Aykut var. Ahmet'e bir müdahale oldu orada. Aykut kullandı serbest vuruşu. Barajdan döndü. Sayın seyirciler, inanılmaz bir kurtarış izledik. Ahmet bir anda topla baş başa kaldı. Sonat çok net bir kurtarış yaptı. Net bir golü önledi. Tebrik ediyoruz. Pandemik minör golü bulduktan sonra yüklenmeye başladı. 3-2 durum. Aykut iki kişi bastı orada. Aykut topu kaybetmedi. Alper'e gelmedi. Hacı girdi araya. Şimdi hızlı hücum şansı olabilir Hacı. Verdi Hasan'a. Hasan saklıyor topu. Verdi Alper'e. Alper güzel geçti orada. Vurdu yerden. Dışarıda out. Barış verdi sağ Hacı'ya. Hacı vurdu yerden. Dışarıda out.
Hacı. Pası Alper'de kaldı. Alper bıraktı Ahmet'e. Ahmet vurdu yerden. Barış girdi araya. Barış geçti. Barış sıyrıldı. Verdi Hasan'a. Hasan vurdu. Kaleci. Şimdi Ahmet'le pandemik minör hücumu olacak. Ahmet çizgiye kadar indi, verdi. Bedirhan vuramadı sayın seyirciler. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. Sonrasında Alper vurdu ve gol. Alper'in golü. 3-3 oldu durum. Heyecan gitgide arttı. Evet, Alper'in golüyle 3-3 oldu durum. Tansiyon iyice arttı bu dakikalarda. ALKOLİCO Madrid serbest vuruş kullanacak. Topun gerisinde Barış var. Barış direkt kaleye vurdu dışarıda. Aykut. Aykut uzak noktada Alper'i gördü. İki Alper'in mücadelesi. Şimdi Alper aldı topu, Hacı'ya bıraktı. Hacı koşuyor. Hacı ilerliyor, son dakikalar artık. Hacı kaybetti topu. Şimdi Aykut. Oyun devam etmiyor orada. Bir müdahale var. Faul. Şimdi Aykut kullanıyor serbest vuruşu. Bütün duran topların başında Aykut vardı. Kaleye güzel bir vuruş izledik. Az farklı dışarıda. Barış kaldırdı Hacı'ya. Hacı'nın pası geçmedi. Ahmet'te kaldı. Şimdi Alper. Artık son dakikalar, her pozisyon altın değerinde 3-3'lük beraberlik var. Alper vurdu. Kaleci Sonat. Sonrasında Bedirhan'ın vurmasına izin vermediler. Orada bir faul pozisyonu var. ALKOLİCO Madrid serbest vuruş kullanacak. Hemen kullanıldı serbest vuruş. Hasan'a doğru. Hasan şimdi aldı. Hasan çok güzel sıyrıldı. Yerden vurdu hemen. Dışarıda. Alper kullanıyor korneri. Ahmet kendi ceza sahasından vurdu topa. Kaleci son anda parmaklarının ucuyla dokundu. Alper kornerden direkt kaleye düşündü. Top dışarıda. Barış hemen başladı Hasan'a. Hasan verdi Alper'e. Alper'de top. Alper'den Hasan'a gelmedi. Orada sıyrıldı, ilerliyor. Tek başına ama. Şimdi Hasan'da kaldı top. Hasan vurdu. Korner. Korneri de Hasan kullanıyor. Uzak noktaya doğru kaleci kontrol etti. Hemen başlattı eliyle Aykut'a.
Şimdi pandemik minör hücumu olacak ama orada Barış var. Barış oyuna devam ediyor. Alper girdi şimdi araya. Ahmet uzaklaştırdı. Tek pas Bedrihan'a. Bedrihan'ın önünde kaldı. Hasan vurdu, direkten döndü. Güzel bir şut izledik. Tekrardan Hasan vurdu ve gol! Hasan'ın golü. Son dakikalarda attı Hasan. 4-3 oldu durum. ALKOLİCO Madrid 4-3 önde. Hasan'ın son dakika golüyle ALKOLİCO Madrid öne geçti. Aykut vurdu kafayı, kaleci son hatta kaldı. Hemen başlattı eliyle İsmail'e. Şimdi Hacı. Hacı ilerliyor. Hacı vurdu ayağının dışıyla. Kaleci. Başlattı hemen eliyle Alper'e. Alper bıraktı Aykut'a. Aykut'tan araya Bedrihan'a. Bedrihan dokunamadı.